Yine birden izinsiz başlattın. Merhabalar.
3 kişiye.
Ne?
Ne?
Anlamadım.
Neyi anlamadım?
Üç kişiye ne?
Merhaba herkese. Evet. Ya alsak mı birini ya?
Yayınımıza ne kadar kaldı?
Burada şeyler var ya. Bak bir live'da size söz.
Evet, olabilir bak.
Birinizi canlıya alacağız. Ama öyle ayıp şeyler yok.
Mantıklı.
Ona göre. Ona göre. Ona göre. <laughs> Tamam. Neyse. <laughs> Çok utandın.
<laughs> Bir şey yok.
Evet.
Evet bak burada kimler var?
Var. Şimdi göstereceğiz.
Başlayalım.
Pan, güzel bir pan yapalım.
Şu çamaşırlar şöyle.
Benim falım orada.
<laughs> Ama görünmeden çektim, fark ettin mi bak?
Bu benim falım.
Kim varmış?
Burada. Sürpriz.
<laughs>
Merhaba.
Buradan pan yapacağız şimdi.
Bekle. <laughs> Bunu da çektim.
Başka bir şey yok değil mi arkadaşlar?
Arkaya
Sürpriz.
Sürpriz! Merhaba.
Ya.
Çat diye döndürebilirsin şimdi.
Selam.
Şimdi sorularınızı alıyoruz. Bu akşam
Teşekkürler Kerem. Sadece orada durduğun için.
<laughs> sadece beni çekiyorum değil mi? Pardon, pardon, pardon.
Tamam böyle.
<laughs> Bu akşam yayınımız var.
Evet.
11. bölümümüz yayını...
Ya 11 değil.
Ha ki başladı bölüm zaten. Saat 8'de başlıyor değil mi?
Özetimiz başladı.
Özetimiz başlıyor.
Evet. Ama 8. bölümümüz yayınlanıyor Kerem Bey.
8. bölüm.
8. bölüm.
Şimdi
Ne?
sen beğendin mi 8. bölümü? <laughs>
Tabii ki beğendim.
Ben de çok beğendim. Sen beğendin mi Elçin?
Çok güzel bölüm.
Çok beğendim. Bence onlar da çok beğenecekler.
Evrim sen beğendin mi? <laughs>
Bayıldım. Onlar da bayılacaklar.
Evet. Evet. Şimdi alıyoruz sorularınızı.
Soru mu alıyoruz bu sefer?
Soru alıyoruz.
Ama Twitter'da bakıyorduk. Bak ben de
Kaçıncı bölüm çekiyoruz şu an onu söyleyemeyiz.
onu söyleyemeyiz.
Hande benimle evlen diyen biri var. <laughs>
<laughs> Çok kolay olsaydı diye.
Yani soru okuyoruz şu an. Sizin bu uyumunuza ne denmeli peki?
Çok iyiydi ama.
Cevap?
Bilmem.
Şanslıyız ya.
Şanslıyız.
Evet.
Kan uyumu, enerji uyumu.
<laughs>
Denmeli bence. Kanınız tuttu.
Yeni bölüm bomba gibi mi? Evet, onu söyledik.
Bayağı bomba gibi.
Bayağı iyi bölüm.
Asla yapmam deyip yaptınız.
Eda.
Uuu!
Ne o?
Şlak. Hepiniz cevaplayacaksınız.
Evet, asla yapmam deyip yaptığınız bir
Neymiş o?
Yaptığınız bir şey oldu mu?
şey oldu mu? Tabii ki oldu. <laughs> Herkesin
Bir dünya yahu.
Çok oldu.
oldu.
Çok oldu.
Bir tane.
Çok kötü şeyler geliyor aklıma. <laughs>
Mesela bir tane sen bahset hadi.
Soruyu kendin açtın ya.
Elçin sen de.
Soruyu kendi açtı. Önce kendi cevaplamalı.
Ben çünkü düşünürken yakalandım öyle falan.
<laughs>
<laughs> Ben hatırlamıyorum ki, bilmiyorum ki şu an. Bir düşünmek lazım, bir zaman tanımak lazım. Bence başka soruya bakın, o sırada bunu düşünelim. Nasıl?
Ama o zaman.
Yok, aklıma gelmedi şu an.
Evrim.
Asla ben de düşünüyordum. Asla yapmam deyip yaptığım bir şey. Ya çok şu anda böyle pat diye söylüyorum. Mesela hiç aramamam gereken birini aradığım olmuştur. Asla yapmam. Ben çok olmuştur. O yüzden diyorum çok olmuştur diye. Başka ne olmuştur?
Sen cevapla. Çünkü sen açtın soruyu. Tamam, geçtik o zaman.
Benimkiler uygun değil.
Bir şeyler vardı evet. <laughs>
<laughs>
Bence hiç kimseninki uygun değil.
Öyle birbirinize gıcık olduğunuz oluyor mu?
Aşağı baktınız, farkında mısınız?
Ne?
Bu oyunculuk arkadaşlar. Ne? Sen ne dedin?
Öyle birbirinize gıcık olduğunuz oluyor mu? Evet.
Oluyor. Ama Elçin bana hiç gıcık olmuyor. Ben de Elçin'e hiç gıcık olmuyorum.
Ama Elçin şöyle bahsetmiyor bana senden.
Elçin'in Hande'ye gıcık olduğu çok oluyor. Evrim'in de Hande'ye gıcık olduğu oluyor.
Elçin?
Hem de nasıl?
Hande'nin de ikisine gıcık olduğu oluyor. Ama herkes nedense benimle çok iyi anlaşıyor.
Neyse ben şimdi...
<laughs>
Bir dakika, <laughs> bir dakika. Bu soruyu Türkçe olmasa da şu an.
Hani yalan, hani nasıl ağızdan çıkar öyle çıkar yani.
Ya.
Kerem'inki de öyle bir şey. Yalan söylemek böyle hızlı ve kolay.
Ya git Allah aşkına.
Git Allah aşkına.
<laughs> Biz çok iyi anlaşıyoruz.
En gıcık oldu.
Bir şey söyleyeyim. Hande benim kan kardeşim.
Tamam, biz ama çok iyi anlaşmıyor muyuz?
Parmağımızı kesip bir araya getirdik biz.
Ama biz yaptık gerçekten onu.
Şu an senle ben yaptınız mı bunu?
Evet. O yüzden ne yaptık?
Yaptık evet.
Çok
Kerem eğlendi
Nasıl ya?
sakat bir şey yaptınız.
mi şu an?
<laughs> Çok sakat bir şey
Gerçekten mi?
Evet. Kerem eğlendi.
yaptınız. Çok sakat bir şey.
Bunu gerçekten yapmadınız.
Ben asla yapmam.
Hayır tabii.
Tamam. Bir sonraki soru sen seç.
Şimdi siz var ya, siz magazinci insanlarsınız. Bu sorular böyle seninle utanç verici bir durum oldu mu?
Hı?
Sen kim oluyorsun onu anlamadım. Hayatta hiç yaptığınız bir şey için pişman oldunuz mu? İşte o hani bir önceki soru vardı ya.
Onu hala düşünüyoruz.
Sonra o buna devam ediyor.
Onu hala düşünüyoruz.
Sonra pişmanlıkla doğuyor.
Evet. <laughs>
Diziden önce tanışıyor muydunuz?
Hayır, tanışmıyorduk.
Hiçbirimiz tanışmıyorduk değil mi?
Yok.
Hiçbirimiz harbiden hiç denk
Hiçbirimiz tanışmıyorduk.
Hiçbirimiz.
gelmedik.
Ben bir İsmail Ege ile çalışmıştım.
Evet, ben de çalıştım onunla.
Ay, sen de çalışmıştın.
Evet.
Sizin başka diziden çalıştığınız...
Diziden hiç.
Ben Star'ı daha önceden tanıyorum.
Sitare'yi ben de daha önceden
Ama Evrim'le çok
Ha.
tanıyorum.
denk gelecektik, bir türlü aynı yerde olamadık.
Olmadı. İşler vardı ama hiç denk gelemedim.
Evet. Bir türlü olmamıştı.
Altan abi.
Evet. Sen şanslı olanlardansın şu an.
Altan Hoca benim çok özelim. Onunla evet 3. projemiz.
Soru cevaplamayacağım.
Ne?
Peki kim?
<laughs> Cevaplamayacağım dedim.
Peki.
Oo, çok güzel soru.
Ne okumadım?
Boom. Oyuncu olmasa niye sadece beni çekiyor?
Aa. Sen yaptın.
Oyuncu olmasaydı oyuncu olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Şu an neden sadece beni? Döndün. Masaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Boom, senle başlayalım.
Ben her türlü resim yapardım ya.
Okay.
Evet, ressam bir şeyler çizerdim.
Yağlı boya mı, kuru kalem mi, kuru kalem mi?
Ben hala yaptığım için.
<laughs> Kuru kalem.
Kara kalem. Kara kalem, kara kalem.
Kuru kalem. Hiç denedin mi?
Kara kuru kalem.
<laughs> Yağlı boya.
Yani sanatla ilgilenirdim her türlü.
Ressam olurdum. Ben ya marangoz ya bir öğretmen olmak isterdim.
Ben çocukken dansöz olmak istedim.
<laughs> Yes. O zaman dansöz mü diyoruz?
Ama bu her genç kızın hayaliydi.
<laughs> Evet yani.
Evet.
Dansöz mü?
Hayır, çok küçüktüm ama o kadar genç kız da değildim yani. Ama şimdi düşününce ne olurdum? Ben de herhalde organizatör falan olurdum.
Okay.
Kesin.
Düğün müğün.
Yok, böyle daha
<laughs> Melo
Parti marti.
farklı biraz daha.
karakterine şu an şey yaptım.
<laughs> Biraz daha farklı. Düğün falan değil.
Okay.
Yani büyük, büyük işler, evet.
Daha cool şeyler. Ha, tamam.
Büyük işler.
Sen?
Ben yıllarca voleybol oynadım. Lisanslı.
Ay.
Aa bak tenisi de.
Büyük ihtimal şu an boynumda düdük antrenör falandım yani.
Nice.
Öyle bir şey yapıyor olurdum.
Cool gerçekten.
Tiş.
Güzel ama.
Okay, son sorumuzu alıyoruz. Sonra gidiyoruz. Çünkü herkes burada paydos oldu. Ben hariç.
Evet.
Çünkü en fazla çalışan benim bu sette ama önemli değil.
Şu an oraya bastıktan sonraki 10.
Kapatsak da olur şu an.
soru.
10. soru mu? Çok sakat bir şey olabilir bu.
Evet. 10. soru.
O olmaz.
Bir tane bak bakayım yani.
<laughs> Zaten ne yiyoruz?
10. soru.
<laughs>
Bir şey geliyor aklıma da söylemeyeceğim.
O çok tatlıymış.
<laughs>
He, benim de. Would you like to come to Brazil? We Brazilian fans love you very much.
Of, aksanınız çok iyi Kerem Bey.
Second. Brezilya'ya selamımız olsun. Çünkü cidden
Olsun. Olsun.
Olsun.
arada sırada görüyoruz böyle orada TT oluyormuşuz falan filan. Oh, that's why we love you Brazilian fans. You guys are amazing. Karşılaştığınız en utanç verici durum nedir?
Ama bu çok uzun cevaplı sorular bunlar şu an.
Evet ya.
Kapatmak lazım galiba artık.
Utanç verici.
Bir de zaten bir şey söyleyeceğim.
Herkes bir düşündü yalnız.
<laughs> Bir de zaten saat yaklaşıyor ya.
Evet.
Aynen, yeni bölüm saati yaklaşıyor.
Yeni bölümümüze çok az kaldı değil mi? Kaç dakika kaldı?
Evet.
Yarım saat mi var?
20-18 şu anda.
45'te başlamıyor mu?
En sevdiğiniz dizi hangisi? Hadi.
Aa,
Hadi. Hadi.
Ha, reklam arası da var, evet.
Son şeylerimizi yapalım. En sevdiğiniz dizi hangisi?
yabancı serbest mi?
Yabancı Serbest.
Tamam. Succession.
Oh, çok iyi.
Çok iyi dizi.
Ama bir dakika. Bir daha söyler misin?
Succession. Doğru söyledim mi Kerem abim?
Müthiş bir dizi. Evet. Evet.
Söylemişim tamam.
Sen?
Handmade.
Aa evet ya.
Uuu.
Ben
Fuck.
Çok iyi.
Bir herkesten bir fuck gelsin mi?
söyleyeyim. Benden gelmeyecek tabii ki.
Ha? Peki.
Senin?
Çok seviyorum, çok seviyorum. Dün bu diziden bahsediyordum. Çok dizi var benim çok sevdiğim ama kesinlikle bence herkesin izlemesi gereken bir dizi Friday Night Lights.
Son söyle. Ha.
Müthiş bir dizi.
Ben duydum da daha.
İzlemedim. Evet.
Senin o gün söylediğin de hoştu. Neydi?
The Wire.
Yok bu yeni, neyse boş ver.
Hatırlamıyorum.
Alman işi Alman.
Sıra bende mi?
Sıra sende.
Ha, Dark.
Dark değil de bir sonraki çektiler ya.
Sense 8.
Sıç.
Gen şeyle uğraşıyorlardı.
Evet.
Ha, Upgrade.
<laughs> Evet.
Evet. O da çok iyi bu arada gerçekten.
Upgrade. Sense8 mi?
Evet.
Okey.
Sensei.
Şimdi son kapanışımız.
Bunu bu kadar kısa geçemez.
Senden bir fuck alabilir miyiz?
Hayır, alamam.
Senden bir fuck alabilir miyiz?
What?
Fuck?
What?
Senden bir fuck alabilir miyiz? Fuck.
<laughs> O zaman size eğlenceler, çok öpüyoruz.
İyi eğlenceler. Bu akşam güzel eğlenin.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Bye bye.
Umarım seversiniz.
Seviyoruz sizi, seviyoruz sizi,
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın.
seviyoruz. Bye. Bye.
Burnum